Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımıyla normal video gibi. 10 tane gördüğünüz gibi ben bayağı kastım. Büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu, büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu, 50 el altın, büyük kutu, mega kutu ve savaş kutusu var. Daha ben böyle 30'a 40'a kadar biriktirecektim de o zamana kadar oho 6 yıl geçer. O yüzden şimdi açayım dedim. Şimdi taktik maktik değil, bunları açacağım. Ondan sonra birazcık oynarım başka turlarda. Şimdi ilk önce bir tur atacağız. Hesaplaşma tekte. Ondan sonra da artık açmalara başlayacağız. Çünkü arkadaşlar bak karakter çıksın ya. Edgar, Medgar bak efsanevi, kromatik, kromatik, gizemli de istemiyorum. Destansı istiyorum ama B harf, B kötü. Oh. Ama Edgar ilk git lan. Bir şey olmaz. Eksik yedik. Açmalara başlıyoruz. İlk önce savaş kutuları. Bir şey çıkmaz zaten savaş kutusundan. Hemen. Tamam, şimdi büyük kutuları. Ay bak lütfen çıksın. Ya abi! Aksesuar ne ya Rabbim? Ne? What? Raf! Bay Raf! Oha! Oğlum hadi lan, Bay Raf'ın şansına bir şey çıkar ya. Mega kutu Bismillahirrahmanirrahim yok 5. Oğlum Bay Raf'ı çıkardım oha. 2 kromatik. Bence iyi. Ha bir de bu var aksesuar. Ay bakın Surge var, kromatik, bir de bayrak var. Abi durun be, hemen oynamalıyım. Arkadaşlar raf çıktı, raf raf. Şans. Hep şans arkadaşlar, eminim. Ama çok vurmuyor, bilmiyor tam bir. Bayrak. Oğlum bu nasıl bir karaktermiş? Binary kolu.
Aha! Bir şey olmaz. Eksiydik ama. Artı. Arkadaşlar. Çok iyi. Dur knockout'ta oynayacağım. Arkadaşlar bayrak çıktı. Ben inanmıyorum. Ya bir karakter çıktı be ya. Ya karakter de çıkmayabilirdi. Güzel. Videodayım. Fırçalayacağım. Hayır. Ya tamam geliyor. Arkadaşlar annem bir şey okula var ya bir şey diyeyim mi? Yine de iyi. Onu benim takımım alabilir. Arkadaşlar oha. Bir bak bayrak çıktı, bu çok iyi. Ya karakter çıktı yani ben bayrak değil. Karakter çıkmasına çok sevindim ben. Ah öldüm. Yes.